Türk hackerlar Siyonist İsrail'den intikam aldı. Hackerlar İsrail'e ezan dinletmeye başladı.
Western democracies committed to uh,
Benjamin Netanyahu'nun başkanı olduğu Likud Partisi'nin ezanın yasaklanması yönündeki seçim vaadi Türk hackerları harekete geçirdi. Ay Yıldız Tim saldırdığı bazı İsrail sitelerinin ana sayfalarına ezan sesi yerleştirdi. İsrail'de yirmi iki Ekim'de yapılması planlanan genel seçimlere katılacak olan Likud Partisi'nin seçim vaadi olarak ezanın yasaklanacağının açıklanması İsrail'de yaşayan Müslümanlar tarafından kınanırken bir tepki de Türk siber savaşçılardan geldi. Ay Yıldız Tim'in resmi Twitter ve Facebook hesapları üzerinden yapılan açıklamalarda İsrail, sen kim, ezanları susturmak kim? Dünya üzerinde ezan sesi hiçbir zaman kesilmez. Susturmaya da kimsenin gücü yetmez. İsrail'e her gün ezan dinletmeye devam denildi.
Gazze'deki katliam sonrası harekete geçen Türk hacker grubu Ay Yıldız Tim, Siyonist İsrail'in demir kubbe savunma sistemini hedef aldı. Başbakan Netanyahu'nun sağ kolu ve gizli kasası Dore Gold'un hesabını ele geçiren Ay Yıldız Tim, Tarım ve Kalkınma Bakanlığı'yla teknoloji ve İsrail'de yayın yapan televizyon şirketlerine ait internet sitelerini hackledi.
Gazze'deki İsrail katliamına Ay Yıldız Tim'de sessiz kalmadı. Türk hackerlar Siyonist İsrail'in demir kubbe sistemini hedef aldı, bazı siteleri hackledi. Türkiye, Filistinliler için tek yürek oldu. Gazze şeridindeki katliam yapılan gösterilerle kınandı. Devletin zirvesinden sokaktaki vatandaşa kadar herkes hem İsrail'i hem de katliamın fitilini ateşleyen A B D'yi kınadı. İsrail'e bir darbede Türk hackerlardan geldi. Katliam sonrası harekete geçen Ay Yıldız Tim, İsrail'in demir kubbe savunma sistemini hedef aldı. Başbakan Netanyahu'nun sağ kolu ve gizli kasası Dore Gold'un hesabını ele geçiren Ay Yıldız Tim, İsrail'in en büyük teknoloji firmasını hackledi. Türk hackerlar bununla da yetinmedi. İsrail Tarım ve Kalkınma Bakanlığı'yla bir televizyonun internet siteleri de hacklendi. Ay Yıldız Tim geçtiğimiz yıl yüz otuz yedi İsrail internet sitesini, iki bin on dört yılındaysa mevcut sistem ve güvenlik duvarlarının aşılması zor olan İsrail Demir Kubbe Hava Savunma Sistemini hacklemişti.